Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün tofaş malzemesi aldım. Kaça aldım? İşte ne aldım? Neden aldım? Onları ben size göstereyim şimdi. Arkadaşlar, 94 Şahin'i orijinal haline çeviriyordum. Koca kafa farlarını aldım çıtasız. Bunlar Atom arkadaşlar. Atom LS yeni çıkmış. Eser gibi değil. Eserle yan yana koydum. Gerçekten eserin içi de soluk, camı da soluk. Böyle bir değişik duruyor. Ama bu farbayı da çıkarttım, yanına koydum. Yani neredeyse farba ile eşdeğer. Farba mesela 1200 lira. Buna 680 lira arkadaşlar tanesi. Takım aldım. Sinyaliyle beraber sağ sol hepsi takım. Sinyaller 180 TL arkadaşlar. Sinyallerimiz eser bu şekilde beyaz. Şöyle kutusunu göstereyim. Tanesi 180, 680 de farlar. Şöyle bir tane panjur arması aldım arkadaşlar. Döküm. Gördüğünüz gibi pirinç ve pirinç galiba sarı. Aynen. 350 TL arkadaşlar bu. Şöyle vida yerleri var. Buradan videosu panjuru vidalamak için. Orijinal ampul takacağım için içine işte led, xenon falan filan koymayacağımızdan bunları aldık. Şu vidalar falan hepsi. Bunlara da vallahi hatırlamıyorum, 60 lira mı verdim, 80 lira mı verdim. Bir de bu arkadaş benim Facebook'tan arkadaşımdı. Her yerde fiyat sordum. Eserlere bile 750 lira dediler. Bu bana atomları 680'e verdi tanesini. Ötekinlerde falan fiyatlarda bayağı yardımcı oldu ya. Gerçekten. Yani 2000 toplam ben buraya 2000 normalde 700 lira falan verecekken 2000 liraya hallettim arkadaşlar. 10 numarada oldu sinyali, farı, ampulü, işte tamponun şey. O bu arada tamponlar acayip pahalanmış. Orijinal tofaş ön tampon sordum. Sissiz Şahin için 3000 lira dedi. Çok zamlandı dedi. Biliyorum dedim, yani ben de geçen sene bu zamanlar dedim arka tamponu orijinal 1800 almıştım dedim. Yani bayağı neredeyse iki katı bir fiyat artışı olmuş. Bunu da böyle bir bilgilendirici video çekelim. Gerçekten güzel arkadaşlar, bir like.